Oğlum bütün yutturdun adamı.
Dur biraz mı geri?
Elleme. Sen mi yönetiyorsun ya? Niye böyle deyip duruyorsun?
Bırak gençler şey yapar, bırak. Elleme, elleme, muhabbetini yapsın çocuklar. Hiç elleme, boş ver.
İbrahim sarıl sarıl sarıl. Arkandan yumurta kırıyorlar, bak dikkat et.
Elleme, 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 karışma, karışma, karışma. Karışma ya. Gençler şey.
İbrahim Tayfun'a sarıl, İbrahim Tayfun'a sarıl.
Ilık su hiçbir şey yapmaz.
Ya yeter bak.
En iyisini yapıyor. Ulan yumurta kırıldı. İyi oldu, iyi oldu. Bak hepsi yapıyorlar. Kaç oğlum şunu bir kenara ya. Bir çekim yapacağız sana.
Hemen kaydım ben kaygını hasta olsa kayamam. Hasta olsa bir de ondan sonra.
Farklı bir duygular. Her düğünde oluyor böyle. Bizimkinde biraz daha değişik oldu tabii. Arkadaşlarımızın bize yapmış olduğu bir şaka. Yumurta kırdılar, şampuanla yıkadılar, banyo yaptırdılar. Kek falan yedirdiler. Tatlı yedirdiler.
Bunlar sana neler yaşattı o sırada? Neler hissettin?
Farklı bir duygu ya. Farklı bir duygu.
Yumurtalar kafana geldiğinde ne düşündün?
Yumurtalar kafama geldiğimde değişik bir kokusu vardı. Kötü bir kokusu vardı.
Sen de daha önce arkadaşlarına yumurta atmış mıydın?
Atmıştım. Bayağı arkadaşıma atmıştım.
O anlarda aklına geldi mi?
O anlar da aklıma geldi. <clears throat> Olurken.
Seni nasıl duygular uyandırdı?
Bizim düğünde cuma gün düğünümüz başlar. Cumartesi pazar yemekli düğünümüz olur. Ondan sonra pazar gün akşamı saat 3 gibi, 3.30 gibi gelin alma olur. Gelin almadan önce sağdış olur. Sağdışta gelenektir bu. Ondan sonra yumurta kırarlar sağdışta. Çan takarlar. Ondan sonra diyeyim daha tuz takarlar. Çok memnun olduk, gurur duyduk, sevinçli olduk. Neşeli bir şekilde sadıçlar, gençler sadıç oluyor. Tabii öpüşürler, sevişirler. Elinden maddi olarak 5 lira, 10 lira para verirler.
Şimdi bu bizim gelenek görenek olarak 100 seneden beri gelen bir örf ve adetlerimiz. Düğün sahiplerimiz düğünlerde damat adayı gençlerini sadıç diye okur. Onlar da vakti zamanı pazar günü öğleden sonra toplu bir şekilde toplanırlar. Damata şaka yaparlar. Kafasında yumurta kırarlar. Biberonla süt verirler. Boynuna domates biber asarlar. Yani çok farklı ve insanlar neşeli bir şekilde, huzurlu bir şekilde güler. Yani bu da bir düğüne bir ayrı bir renk geldi. Bazı ne olursa olsun insanların morale de ihtiyacı var. Her konuda düğün sahiplerimiz de anlayışlı, damatlarımız da anlayışlı, yapılan şakalardan memnun. İnsanlarımız gülüyor. En güzel şey zaten insanları eğlendirebilmek. Çekirdek atılması, yumurta kırılması, bilmem domates asması. Yani damata şey demek yani ömür boyu betli bereketli olsun amaçlı. Varıp da normalde nimet yani. Bu şekilde adetlerimiz bundan sonra devam edecek, sürecek.